Züleyha. Geçmiş olsun. Benim bir haftalık ömrüm kalıktı Züleyha. Bugün son günü. Yarın ölüyorum ben Züleyha. Yarın gideceğim. Bir helallik almaya geldim. Bak eniştemin de burada olması iyi olmuş. İyi ki buradasın enişte. Sen de kal gitme. Sen beni bilmezsin enişte. Biz Züleyha ile çocukluk arkadaşıyız. Birlikte çok vakit geçirdik çocukken. Bizim yan evin ahırında biz Züleyha ile her gün evcilik oynardık. Bir gün yine biz ahırdayız, Züleyha ile evcilik oynuyor. Ben böyle birdenbire böyle Züleyha'nın biciriklerini böyle bir alasladım böyle. Züleyha nasıl korktu kaçtı enişte. Ya dedi ya, sonra düşündüm lan dedim ayıp mı ettim dedim ama iş işten geçmiş oldu bir defa yani. <laughs> Hatırlıyor musun Züleyha? Vallahi hiç unutamıyorum ya. O aklımda kaldı. Hiç unutamıyorum. Hakkını helal et Züleyha. Eniştem sen de hakkını helal et. Çocuktuk. Bibicilikleri alazladı bu kadar yani. Ha, helal ediyor musun enişte?
Ne diyorsun?
Ya enişte ne var hakkı bak zoruna gittiyse bir tane vur suratıma. Vur suratıma zoruna gittiyse enişte yarın gidiyorum ben zaten. Vurmasan ne olur, vursan ne olur? Vur ya. Vursana. Ya sen niye vurmuyorsun, kızmadın mı sen? Vursana enişte. Vur. Vur lan. Vursana işte.
Enişte tamam.
Helal et. Züleyha hakkını helal et Züleyha.